Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yahya Altınyıldız ve şefim. Söyle kendini, tanıt.
Kaan Arda Çelik.
Kaan, bugün ne yapacağız? Söyle bakayım oraya.
Cuvar orayı.
Cuara böreği mi yapacağız?
<laughs>
Cuara böreği. Tamam o zaman cuara böreği yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Evet.
Ama başlamadan önce ne yapsınlar Kaan? Söyle.
Like atsınlar, abone olsunlar ve hepsini izlesinler.
Hepsini izlesinler diyoruz. O zaman ben şefimi şöyle kenara alıyorum ve bugün değişik bir şey deneyeceğim şefimle beraber. Masan hazır şef.
Ben benim bir
<laughs> Ama dur şimdi şef. Ben sana
Dinde, dinde, de, dinde, dinde, de, dinde, dinde.
hemen şef bak şimdi
Bambarin, bambarin, dombe, cambirin, de, donde, be.
yufkamızı, şefin keyfi bugün yerinde.
De, dambe, da, de, dan, de, de, dan, de, be.
Şef bugün iyisin galiba. Keyfin yerinde.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yufkamızı açtık. Neli yapıyoruz şef? Söyle bakayım. Ma-
Pastırma var, peynir var.
malzemelerimizi düzgünce söyle.
Yufka, peynir,
Tamam. Başka? Başka?
pastırma.
Tamam. Başka?
Başka ne vardı malzeme?
Başka ne var?
Ne var?
Söyle bakayım başka ne var?
Bilmiyorum. Anlayamadım.
<laughs> Anlayamadın. Şef.
Başka ne var tarif olarak?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yufkamızı böyle açtık. Sana da vereceğim.
Ne?
Bugün sen saracaksın tek başına. Tamam mı?
Hı. Bam be din dom be.
Evet. Şefim keyfi yerinde olduğuna göre harika gidiyorsun. Şuradan. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Bak şimdi bunu şöyle bir koyalım.
Tamam.
Şöyle keselim şef. Tamam mı?
Etrafında kesseydim bari.
Aynen. Şöyle kesiyorum hemen. Bak.
Kesti.
Bu olmasa kesemezdik. Bunu şöyle bir ayırdım. Tamam mı şef?
Başka ne yapacağım?
Şimdi şef şunu bir
Ben nasıl soracağım? Ben ne yapacağım? Soracağım.
saracaksın.
Ne zaman soracağım?
Ha?
Ne zaman?
Ben sana verince saracaksın. Tamam mı?
Ver, ver.
Bekle vereceğim. Bunu şöyle ayıralım. Tabii siz sigara böreğini Nasıl hazır, daha kolay nasıl pratik yapıyorsunuz bilmiyoruz ama bu taktik tamamen Kaan Şef'in taktiği.
Başka oldu kalpleri başka kimleri asla.
Değil mi şef?
Evet.
Millet nasıl yapsın kesmeyi?
Kesmeyi böyle yapsın.
Nasıl yapsın? Bizim gibi mi yapsın?
Evet.
Şeyle mi? Ee, sen söyle. Şey mi koysunlar aralarına? Kase mi koysunlar? Ne yapsınlar?
Yani öyle yapsınlar, bizim gibi yapsınlar.
Bizim gibi. Peki bizim gibi yaparlarsa daha mı güzel olur?
Evet.
Peki şef, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Şu zamana kadar biz seninle neler yaptık? Bir söyler misin?
Kıvır mantar tavuk, köfte, magnolia yaptık.
Başka? Baş. Peki sürprizlerin olacak mı?
Evet. İki tanesinde bir iki, iki tanesinde oldu.
Ne oldu mesela?
Köfte yapımında oldu. Köftede oldu. Sürprizim orada oldu.
Harika.
Başka, başka sen aldın mı bugün?
Çok az kaldı. Aldım.
Sürpriz mi?
Ne olmuş mu?
Sürpriz aldın mı?
Oldu tabii, olmaz mı? Peki şef, sana bir şey söyleyeceğim.
Bu, bugün aldın mı sürpriz? Bu, bugün, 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 bugün sürpriz aldın mı?
Şöyle hemen. Oldu tabii, olmaz mı? Çok çok aldım.
Aldın mı? Bugün aldın mı? Bugün mü?
Hemen bunu da.
Hangi marka acaba?
<laughs> Hemen şunları hızlı hızlı, başta fazla uğraşmadan şefimle beraber şunları da ayırıyorum şöyle.
B, Ayı, Ben, ben, ne, ben, ben de, it.
Hemen işe başlayacağız. Tamam mı Kaan? Hemen başlayacağız. Bunu da kopardık. Şimdi şefim, ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şunları da şey olsun diye
Hadi sar, hadi ben sarayım. Sarayım bari.
saracağız şef. Bugün çok sabırsızsın. Kaan, ben senin aa, şefimin önünü kapatıyorum. Çok özür dilerim.
Olsun ya. Önünü kapatsan da olur.
Olmaz. Önemli olan burada sen. Bu, bu neydi şef?
Peynir.
Peynir. <laughs> Ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk?
Bunu bunun içine koyduk. Tamam mı şef? Şimdi pastırmamızı da hemen ufak ufak şöyle.
Küp küp doğru.
Bunlar tavuk değil ki Kaan. Bunlar pastırma. Bunlar küp küp doğranmaz ki şef.
Zaten küp küpe küp küp patatese benziyor.
Bunları. Evet.
Ama küp küp oldular.
Bence çok küçük oldular. Bence çok güzel oldular Kaan.
Evet.
Kaan, pastırmanın kokusunu seviyor musun?
Güzel görünüyor.
<laughs> Güzel görünüyor dedi ve şefimle beraber hemen pastırmamızı da bunun içine koyduk.
Süper olacak bence.
Kesinlikle. Sen yaparsın da güzel olmaz mı şef?
Güzel olur.
Ben şunları şöyle kabımın içinde bir karıştırayım. Hepsi şöyle bir birbirine bir girsin.
Başka ben içimde
Tamam mı Kaan? Aşağı yukarı oldu diyebilirim. Kaan şefim orada oyalansın bir yandan.
He, bir ben deniz ona be.
Kaan şefin keyfi yerinde. Evet, kopmaya devam ediyoruz Kaan şefle.
O benim de ne de ben
Tamam şimdi ama izleyenlerimiz var Kaan. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Benim benim büyük olan bele, benim benim büyük olan bele.
Hemen tabağımızı alıyoruz. Başlıyoruz.
Ben de ben çok ben de bin da bin da bin.
Hadi bakalım. Ne yapacağız biliyor musun?
Saracak mıyız?
Bekle şimdi.
Sar,
Sana hemen.
sar. Sarı mı?
Evet, Kaan şefime de koydum.
Sarayım mı? Ben bu şimdi, şimdi mi?
Evet, tabii ki de saracaksın. Ben de. Bak şimdi şef.
Şimdi mi saracağım?
Evet, başla şef.
Bak bak, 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 bak.
Bakalım şefim.
Sarışa bak.
Oldu mu?
Oldu. Bak sardım.
Bakalım. Nasıl oldu?
İçinde bak, bak, bak.
Bakalım hangisi daha iyi oldu şef?
Bu, bu daha iyi oldu.
<laughs> Seninki biraz poğaça ya da börek yapımına daha çok yatkın olmuş gibi.
Evet. Bu daha iyi anne ama ben bunu yaptım.
Tamam, o zaman bunu mu yapacaksın sen? O zaman hemen şöyle bir şey yapayım ben. Bir saniye bekleteceğim Kaan seni.
Yani.
Şimdi sen çok güzel sardın şef onu.
Ama benimki de bu daha iyi.
Hemen.
Benimki bu.
Hangisi daha iyi? Benimki ne oldu?
Benimki seninki böyle oldu.
Tamam, benimki
Seninki birazcık poğaça böyle yapıldı.
benimki cuara böreği oldu. Seninki biraz dandik bir şey oldu bence.
Yok.
Kaan'cığım bak şimdi bunu böyle koyduk, tamam mı?
Ne? Oo.
Alçıyı geri aldık. Şunu şöyle bak koyduk.
Ben öyle. Ben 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 ben.
Hop. Bak şimdi, şimdi
Ama seninki civara böreğine benzemedi.
benimki neye benzedi?
<laughs> Börek yapımı ya da başka ekmek yapımına benzedi.
Bak koy onu. Bak.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi, bak bak şef buraya bak. Bunu böyle.
Bakayım bak bak.
Al sen buradan devam et. Evet, Kaan şefle beraber böreğimizi yapmaya devam ediyoruz.
Ben ne var?
Ufaktan tabağımız. Oo, çok güzel olmuş şef. Ellerine sağlık. Harika görünüyor.
Güzel oldu.
Kesinlikle. Hemen şunu da
Sen şey yap. Ben de sen de öyle yap.
ben de bak ben de sana bakarak yapıyorum. Şu an Şöyle.
Ama o ne bir şey ya?
Bu şef e, tutsun diye hemen şöyle.
Ya dur bir dakika. Yumurtaya batırayım mı?
Yok. Bir dakika.
Ona batırayım mı?
Sen yapacaksın, ben batıracağım şef.
Ben, ben batırayım istersen.
Oy.
Bir masası bunu alalım.
Hemen şunu şöyle.
İstersen.
Tabii bu sigara böreğiniz yaparken şöyle söyleyeyim.
Aa, aslında biz biz aslında bu, aslında bu masayı alalım.
Tamam, ne yapacağız o masayı alıp şef?
Bununla bir işimiz yok ki.
Hemen şef bir saniye, ben o masayı hemen alacağım önünden. Sigara böreğimizi şöyle birkaç tane seyircimiz görsün diye yapalım. Ondan sonra
Ben ben batıracağım zaten bir şey.
hemen.
Ben batırayım, tamam mı?
Tamam şef.
Bir tane ben batırayım.
Tamam, bir saniye.
Sen daha fazla batırsan daha iyi olur. O bir masasını oradan çeksene.
Bir saniye şef, alacağım onu. Şöyle şunları iyice bir karıştıralım. Şef.
Ne?
Şimdi sen bu videoyu izleyenler ne yapsın onu söylemedin ki ama.
Nasıl söylemedin?
Söylemedin, söyle o kameraya bir.
Like atsınlar.
Başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Sonra?
Hepsini izlesinler.
Evet. Başka yeni değişik tariflerin gelecek mi?
Evet.
Neler yap? Hayalinde ne var Kaan? Ne yaptırmak istiyorsun?
Mantı olabilir.
Mantı.
Evet.
Biz peki mantımızı kendi ellerimizle mi açalım, hazır mı alalım? Ne dersin?
Bir ellerimizle açalım.
Biz tabii biz şef olduğumuz için ellerimizle açmamız lazım, değil mi?
Evet. Kıyma koyarız.
Kıyma koyacağız içine. Başka? Evet, şeften tarif alıyorum bu arada çaktırmadan.
Yoğurt koyarız, yoğurt.
Of, yoğurt çok güzel olur şef. Ne zaman yapalım biz bunu?
Yarın yapabiliriz.
Yarın yapabiliriz. Evet Kaan.
Yarın akşam gelirsen.
Tamam.
Yarın, yarın gelecek misin?
Yarın geleyim mi?
Olur.
Tamam.
Yarın akşam ama.
Peki şef, başka ne yapalım? Daha ne istersin? Ben bu arada şeften tarif almaya çalışıyorum.
Sabah. Bir kere sabah gel.
Tamam, sabah ne yapacağız?
Sabah krep yapalım.
Uf, krep yapacağız.
Evet.
Tamam, olur.
Sabah gel.
O zaman ben aç kalmam şef. Evet arkadaşlar, sigara böreğimizi hepsini böyle
Yemeğini yap. A- atla arabaya gel.
sardıktan sonra ufaktan dediğim gibi şöyle hemen
A- kahvaltını yap. Kahvaltını yap.
isterseniz, şimdi şunu söyleyeceğim.
Arabaya
Kaan şefim yaptığımı da özellikle Kaan'cığım, şimdi videomuzu bitirmeden önce yaptığımız sigara böreklerini nerede muhafaza edelim?
Dur ben ben. Hı?
Falan.
Yani nereye koyalım yaptıktan sonra?
Ee, ya buraya koyacağız.
Orası ne ama oraya söyle.
Buzluk.
Evet.
Buzluktan buzdolabına atalım.
Peki bunları istedikleri zaman yapıp kızartabiliyorlar değil mi? Harika. Çok güzel tarif verdin şef. Çok da güzel oldu. Çok güzel görünüyor. Yemeği sabırsızlıkla bekliyorum. Ve bu videoya ne yapsınlar Kaan?
Abone olsunlar, like atsınlar, hepsini izlesinler.
Başka? Çok teşekkür ederim. Kaan Arda Çelik kanalında çok güzel tariflerle, Kaan Şef'in tarifleriyle yeni lezzetlere yelken açmak istiyorsanız kanalımızı takip edip abone olun. Çok teşekkür ediyorum.